Merhabalar, ben Demet Tanış, tarot okuyucusuyum. Nasılsınız? Bugünkü bakımımın adı bugün 1 Ekim. Yani Ekim ayının burçlarını tane tane teker teker anlatmaya çalışacağım. Yani gruplar halinde, yani 12 ayın tabii ki teker teker derken yani 12 ayı değil de grup halinde anlatacağım. Bu ay hangi burçları neler bekliyor her konuda. Neye niyet ediyorsanız. Geneldir, kolektiftir, bireysel değildir. Siz size uyanı alın. İlk önce hava grubundan başlamak istiyorum. İkizler, terazi, kova. Bakalım bu burçlar neler bekliyormuş? Bu hava grubunu, bu burçları neler bekliyormuş? Aşk, iş, kariyer, neye niyet almak isterseniz. Bakalım. Ay, kendiliğinden valla düştü, attı. <laughs> Ben de alacağım tabii ki. Kendisi gelmek istedi. Gelen kartları alırım arkadaşlar. Şimdi sevgili hava grubu burçları. Yani terazi, ikizler ve kova. Öncelikle sizi aşkta, ilişkide, para, pul neye niyet ettiyseniz ilk önce Kupa Kralı'yla açılış yaptık. Yani Kupa Kralı der ki beklediğiniz para veya beklediğiniz bir insan varsa veya beklediğiniz eğitimle ilgili hani sınava girmişsinizdir, bir puan varsa ya ben çok çalıştım bu sınavdan 100 alacağım gibi gibi örnek veriyorum. Bu ay içinde istediğiniz şeyleri alacaksınız der Kupa Kralı'yla. Yani istediğiniz her şeyi elde edeceksiniz, alacaksınız der. Kılıç Kraliçesi de der ki evet, kılıcını çekmiş bir vaziyette. Kılıçlar biliyorsunuz hava grubudur. Biz de zaten hava grubundan başladık, burçlarından. Der ki evet, bir bayan yardımıyla her neye niyet ettiyseniz para, eğitim, kariyer, aşk, ilişki, bu bayan sayesinde bayan aracılığıyla o istediğiniz şeylere, yani ihtiyacınız neyse, ne istiyorsanız bu ay içinde olacak der. Fakat bakın kılıç ikilisi yine hava grubu çıktı. Der ki kılıç ikilisi dikkat der, dikkat ve tedbire çağırıyorum seni. Yani adımlarını atarken dikkatli ve tedbirli, yani çukura düşme, merdivenden aşağı yuvarlanma der.
Yani dikkat ve tedbir. Her konuda yine aşk, eğitim olabilir. Derslerine daha çok çalışman gerekiyor. İlişkide de partnerinle biraz dikkatli konuş. Yani ilişkini yıpratan, zedeleyen konuşmalar yapma. Yani örnek, sadece örnek. Sağlıkta da yani sağlıkta evet iyiye giderken kötüye götürme, ilaçlarını zamanında saatinde al, randevularına gecikme, yani ihmal etme de. Ve para şövalyesi de der ki biraz gecikmeli de olsa bir şeylere adımını iyi atıyorsun. Yani gelecek vaat eden bir kartımdır. Hani uzun vadeli, evet uzun bekleyişte. Çünkü toprak grubunu da temsil ediyor. Yani biraz paracı olabilirsiniz. Yani bu ay içinde eğer parayla ilgili iş yapıyorsanız, tabii örnek veriyorum yine. Parada güzel gelişmeler olacak. Yine ilişkilerde de yani eğer ilişkinizde hani küsseniz, ayrılsanız, dargınsanız, iletişim yoksa, engelliyseniz bunların ortadan kalkacağını söyler para şövalyesi. Yine sağlıkta da öyle. Eğer sağlığınıza dikkat ederseniz, mesela MR çektirdiniz, film çektirdiniz, tahlil oldunuz, o tahlillerde güzel şeyler çıkacağını. Ve kılıç şövalyesi. Bakın arkadaşlar, ben hava grubundan başladım ya. Vallahi hep kılıçlardan gidiyorum. Yani hava grubu. Yani kılıç şövalyesi der ki evet bir adım olacak her konuda, her yani alanda bir adım eylem olacak der. Aşkta, iş, eğer niyet ettiğiniz aşksa veya niyet ettiğiniz ilişkiyse veya sağlıksa, evet bir adım eylem olacak. Güzel gelişmeler, sürpriz gelişmeler olacaktır. Ama akılcı, mantık yollular. Çünkü kılıçlar akıl ve mantığı işte. Ama der ki kupa yedilisi, kafa karışıklığı, bakın kafanızı karıştıran her ne varsa, kafanızı kurcalayan her ne varsa bunları bu ay içinde halletmeniz gerekiyor der. Yani bu kartım yani halletmeniz gerekir. Eğer sizi yıpratan, zedeleyen bir ilişki varsa kafanıza sabit, yani eğer bu yani şizofreni bir şekilde sabitlediyseniz de bu ilişkiden vazgeçin. Umudunuzu vazgeçin de. Yani yeniliklere açık olun arkadaşlar. Yani yeniliklere açık olun de.
Ve kupa dörtlüsü. Yani kupa yedilisinin yanında kupa dörtlüsü varsa yine dikkat, yani bir şeyleri gözünüz görmeyebilir. Bir şeyleri artık yeter artık. Hani ben yani çok yoruldum bu ilişkiden. Hani yine örnek veriyorum ben. Bu ilişkiden artık çok yoruldum. Artık ben pes ettim. Zaten kafa karışıklığından belli arkadaşlar. Sizin kafanızı karıştıran her ne varsa. Mesela işte çalışıyorsunuz. Ya 6 aydan beri çalışıyorum. Ne bir zam var ne bir yükseliş var. O zaman başka iş arayacaksınız arkadaşlar. Eğer sizi gerçekten yoruyorsa o iş yerindeki insanlar, yıpratıyorsa yani ya onlarla muhatabı kesin ya da başka bir bölüme geçin veya başka bir işe, hani tabii ki işinizi garanti altına almadan da iş yerinizden hemen ilişkinizi kesmeyin. İş bulmak çok zor. Ama gelecek kartımda da der ki her şey eğer sabredersen, eğer sabır eylersen, eskilerin deyimiyle sabır eylersen sabrın sonu selamet. Artık dengelerin yerine oturacağını söyler arkadaşlar denge kartıyla. Dengeyi artık yerine oturtacaksınız. İş olur, kariyer olur, aşk olur, ilişkiler olur. Hiç beklemediğiniz bir kişiden bir umut. Hani ne derler? Hani umut kesilmeyen candan ümit kesilmezmiş misali. Ay söyleyemedim, kusura bakmayın. Ay, yorumlarda yazarsanız çok sevineceğim. Yani bu ay sizi gerçekten hava grubu burçlarını güzel şeyler, olumlu şeyler bekliyor. Ama dediğim gibi dikkat, tedbir. Eğer sizi gerçekten yoran, zedeleyen bir iş, bir para konusu, bir ilişki varsa da ondan ayrılın der. Çünkü sizi gerçekten güzel şeyler bekliyor. Sürpriz gelişmeler bekliyor arkadaşlar. Bu açılım hava grubun burçları böyleydi arkadaşlar. Bu ay sizleri bunlar bekliyormuş. Hepinizi öptüm. Saygıyla, sevgiyle kalın.